Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden pazar. Yeni teke aldığımız bir tane kızılımız vardı biliyorsunuz. Onu uçuracağız. Heh, İlk defa yerde tuttuk onu. Benim büyük kızılımın yavrusu bu. Arkadaşlar bunları size biraz anlatayım. Bunlar kötü başlar. Ondan sonra mesafeyi falan tuttururlar. Taklayı çoğaltırlar. Ama biraz kötü başlar bunlar. Bunun için videoyu çekiyorum. Hani kuşun nasıl kötü başladığını ve sonra nasıl iyiye gittiğini, yani bu işin sabır olduğunu. Sen git.
Evet şu an.
Saat dokuz.
on beş dakika önce Aydın'dan çıkmış oldu.
Bu dişimiz kızmış arkadaşlar. Bakalım beraber izleyeceğiz bunu. Hadi bismillah. Evet. Bunu Şahin de vurmuştu biliyorsunuz. He? Tamam. Şu karşıdan izleyelim bunu. Daha güzel çekiliyor. Bu hazır bir kuş değil arkadaşlar. Yeni yeni hedefçi olduğu için evi yoklamaya başlamış. Bakalım nasıl olacak. Telefonumuzu da uçak moduna aldık. Kuşumuz burada. Dün telefonun ayarını yaptık, yine bozulmuş. Bugün biraz alçak uçuyor. Orada aldı bak. Burası da çok soğuk ya. Evet, dört, beş, bugün beş takla dönüyor. Bu bir iki yapıyordu biliyorsunuz. Buradaki amacım kuşun kötü başladığı için şey yapmıyorum ben. Hani kuşumu tanıdığım için gittikçe düzeltir diyorum.
Aferin. Yavaş yavaş toparlayacak bu kuş. Çok soğuk arkadaşlar. Saat şu an gördüğünüz gibi şu an dokuz. Kuşumuz gördüğünüz gibi geziyor. Allah Allah. Martı kovaladı. Heh. Tam Şahin'den kurtuldu dedik. Martı kovaladı. Birazdan kuş açalım ona arkadaşlar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş kuş açalım. Bunlar böyle kötü başlar. Sonra yavaş yavaş perdahını aldıkça uzatır. Bunun babasını da öyle sökmüştük. Annesini de öyle sökmüştük. Biraz bunun bir kardeşi vardı. Çok sertti o. Çok güzel başlamıştı. Bunlar daha taklayı döndüğünde ben kuyruklarını almıştım bunların. Yani sıka girmeden kuyruklarını almıştım. Onun için şimdi kuyruğunu düzdü ama bakın martı kovaladı diye tam Şahin de vurmuştu buna. Çok soğuk hava var arkadaşlar. Ben şuna kapıyı açayım da benim siyah kesin çıkar şimdi oradan.
Ben bu telefonu üç kere de yapıyorum. Buna bir on beş yirmi gün icma versek inşallah Avrasya'ya kalırız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Avrasya'da şu an birinci sıradayız. Ama inşallah daha iyi kuşlar hazırlayıp işimizi daha güzel yaparsak daha başarılı oluruz inşallah. Bu kuşlarda uçum sıkıntısı yok. Mesafeleri uzun bunların. Bakın ben bunu bilerek çekiyorum size. İnşallah kaza bela olmazsa. Bir haftadır uçmamış bu. Havalar İzmir'de biliyorsunuz biraz sıkıntılıydı. Bir on on beş güne kadar size anlatmak istediğimi inşallah telefonla videoyla göstereceğiz. Martı geldi, evet. Aferin. Aferin sana lan. Uzatmış bugün biraz. Bunlar çok kötü başlar arkadaşlar. Ben bunlardan bir tane Ramazan abiye verdim. Her gün arıyordum. Her iki günde bir. Ya işte kuş iyi değil. Bu anlattıkların gibi değil. Ondan sonra kuş bir oyuna başladı. Şimdi bir tane daha tepeli geldi kuşumuz bakın. Bunlar hedefçi. Aferin. Aferin. Bir tane tepeli çıkmış, ona vereceğim onu. Ramazan abi de bir tane tepeli verdik diyor. Bunların tepelisi tek oylar. Atım da var bunlarda arkadaşlar. Öyle düz bir kuş değil bunlar. Sadece bakın işte martıyla Şahin bunu vurdu. Kanatlarını almıştı bir kısmını. Şimdi daha yeni yeni özgüveni geldi. Kuşlarımız da böyle kapıya çıktı.
Şimdi bunu ilk izleyen insan çok kötü bir kuş zanneder. Ama oturdukça bakın orada aldı. Maşallah maşallah maşallah. otuz metre tam binanın altından aldı. Martılardan ürktü bakın yine. Telefonu nasıl yapacağız ya bakın. Şey aldı yine. Tam bulutta gidiyor. İşte bu kuşlar yükseğe aldıklarında kendini iyi yaparlar yani. Hani zaten iş, bunlardan hiç nasip olmadı işte. Birkaç tane söktük, hep Şahin aldı. Bu da direkten döndü. İnşallah bu elimizde kalır. Bir çift kardeşleri de var. Damızlık yerinde. Hümey belki görmüşsünüz böyle bir çift yavru. Bakın nasıl yapıyor kendini. Bak. Şimdi kuşumuz artık yavaş yavaş uzatmaya başlayacak. Çünkü yükseğe alabiliyor kendini artık. İşte bu yükseğe çıkamıyordu bu kuş. Korkusundan yükseğe çıkamıyordu, gezemiyordu. Ha. Görüyorsunuz değil mi? Martı nasıl kovalıyor. Allah Allah. Normalde martılar ellemez kuşları ama bizim bu martılar çok tehlikeli. Bakın gördüğünüz gibi kuşu korkuttu. Kuşumuz da geldi. Aşağı gelmeden patlar korkusundan. Hadi kızım. Eğil biraz. Gel. Aferin. Aferin. Ulan martılar var ya. Daha uzatacak. Eski videolarına bakın diyeceksiniz aynı kuş değil bu. Bırakma, martı korkutmasaydı onu biraz özgüveni gelseydi kendisine. Büyük bulutlarda gezip geldi.
Özgüveni geldi. Kendine tam yükseğe aldı. Sonra da Martı korkuttu. Aferin kızım, aferin sana. İnmeye geliyor artık. Ha, inmesini biliyor. Korkuttu onu Martı. Aferin sana. Tam hedefine. Kuşlar orada diye oraya indi. Arkadaşlar bunun videosunu ileriki zamanlarda yine çekeceğiz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.